Erzurumlu kadınlar meme kanserinde erken teşhis hayat kurtarır diyerek yola çıktı. Hem erken tanının önemini anlatıyorlar hem de ilk muayeneyi yapıyorlar.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi olarak kadınlarımıza hizmeti ayağa götürüyoruz.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Kadın Meclisi üyeleri başlattı meme kanseriyle mücadele hamlesini. Önce Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesinden Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Müfide Nuran Akçay ile iletişime geçti ve onunla anlaştılar. Ardından da kırsala doğru yola çıktılar. Kent merkezine uzak mahallelere giderek kadınlara meme kanseri muayenesi yapmaya başladılar.
Meme kanseri günümüzdeki en büyük problem. O nedenle biz hanımların kendilerine daha yakın olup birebir özelden görünmelerini, kontrol olmalarını sağlıyoruz.
Son adresleri Tortum ilçesine bağlı Pehlivanlı Mahallesi oldu. Cami hoparlöründen anons yaptırarak köydeki kadınları uygun bir yerde topladılar. Kadınlara erken teşhisin önemi anlatıldı.
Evet bayanlar, bugün meme kanserini anlatmak için geldik.
İlk muayene de yapıldı. Profesör Doktor Müfide Nuran Akçay mahalledeki kadınların ilk meme kanseri muayenesini yaptı.
Evet, bir meme muayenesi yapılacak. Sonra da e, kağıdımız, kalemimiz var. Yaşına göre, durumuna göre hangi filmi çektirmesi gerektiğini e, ben yazacağım. Onlar da o filmi e, gelip çektirip e, getirecekler ve böylece de meme takip programları başlamış olacak.
Programda yaklaşık elli kadın muayene edildi. Bazı kadınlarsa ileri tetkik için hastaneye yönlendirildi.
Doktorumuzdan çok memnunuz. Erken teşhis yaptı bizi. Kardeşime önerdi, olmadı. Biraz erteledi ama biz yani önerdik. Hocamızdan Allah razı olsun. Memnunuz. Evet, çok memnunuz.